Şimdi pirler yılda bir kez taliplerine giderdi. Talip ona maddi değeri hesaba katılmadan bir yani geçmişte para da yoktu zaten insanlarda. Ya bir kısım ona harmanı çıkarken bir küçük bir buğday ayırır, bu pirimin payıdır. Geldiği zaman vereceğim. Ya başka bir şey verir evinden. Daha sonra tabii üretim değişince, insanların yerleşim alanları değişince bu sonra para da olabildi. Şuna bile dikkat edilirdi. Ben naçizane babam bana desturu verirken bir takım telkinlerde bulundum. Bana dedi ki oğlum ceketinin ceplerini dikersin dedi içten. Neden dedim baba? Bırakma talip elini cebine koysun. O dedi şeye girer, maddiyata girer. Doğru değildir dedi. Onun verdiği hak lokması yıllık kazancından bir parça verme. Bu diğer dinlerin tümü bizden almış. Şöyle bir bağlantı kuralım. Herhalde ziyanı yok. Kiliseye gittiğin zaman kutsal su var. Elini batırıyorsun, yüzüne sürüyorsun. İçeri giriyorsun, papazın elinde cips var. Ya elini uzatıyorsun ya da direkt ağzına koyuyor. Alevi ceminde de lokma var. Bizde de saka suyu var bak. Kilisede kadınlar, erkekler beraber oturuyor. Ayrım yok. Alevilerde de can var, birlikte oturuyorlar. Kilisede insan diyelim ki suç işlemişse cemaat dağıldıktan sonra gidip papaza diyor ki ya ben bugün şöyle yanlış bir şey yaptım, beni akla. Ama Alevi inancında bu sansürlenmiş kabul edilir. Alevi inancında suçu işleyen toplumun huzurunda kalkıp yüzüm yerde özüm ile dardayım, şöyle bir suç işledim. Bu çok kıymetli bir şeydir. Bu toplum 60'lı yıllara kadar devletin mahkemelerine hiç götürmemiş kendi davalarını. Kendi hukuku var. Ha. Onun için mesela kilisede diyelim ki adamlar mum yakıyor, biz delil uyandırıyoruz. Kilisede piyano eşliğinde ilahiler söyleniyor, biz bağlamayla deyiş söylüyoruz. Peki biz Hristiyan mıyız? Hayır, onlar bizden almış. Biz önceyiz. Mesela bir deyişte diyor ki, ya şimdi zamanı Alevisi şunu diyor. Ya diyor Ali Semah döndü mü? Öbürü bilmem bağlama çaldı mı? Nereden biliyorsun dönmediğini?
Hazreti Davud'a çaldırdık udu. Kazadan kurtardık Lut ile Hud'u. Bak ne hale koyduk nar-ı Nemrud'u. İbrahim'e bağı bostan eyledik. Masal mı anlatıyoruz? Demek ki Hazreti Davud utla ibadet ediyormuş. Ha, onun için ilk tek Tanrı'yı idrak ettiğimiz için 124 bin peygamber için cemlerimizde zikirler vardır. Şimdi yapılmıyorsa asimle olmuş yani. Bütün peygamberlerin yeri vardır. Alevi inancının özü şudur. Hakka doğru giden bir yol vardır. Bütün insanlık o yolun talibidir. Peygamberler de dahil. Son talip de Hazreti Muhammed'dir. Hiçbir peygamber ben Hakka giden yolun talibi olmam deme şansına, deme cesaretine sahip değildir. Olamaz zaten. Eğer ben gidemem hak yoluna derse peygamberliği düşer. Onun için Hakka giden doğru yol var. O hak rahek diyoruz ya. İşte ne diyor? Bizlerden bekleme zühdü hidayet, tutmuşuz ezelden rahi selamet. Yani hak yolu. Dolayısıyla bizim o Hakullah dediğimiz olay diğer dinlerde kilise şu an kilise gönüllü diyor, kiliseye katkın olur mu? İslam'da zekat var. Alevi'de de hak lokması var. Kazancının bir bölümünü, küçük bir bölümünü pirine ver. Adını mesela biz ne koymuşuz? Çıralık. Çıra nedir? Çıra aydınlatandır. Pir nedir? Pir yolun bilgesidir. Yani mesela bugün dede deniyor. Dede sözlük anlamı nedir? Torunu olan insan. Ama pir en basit bir aracın tamir olması gerekir. Adam iyi ustaysa diğer arkadaşına diyorsun ya adam mesleğin piri. Yani pir olmak bulunduğu alanın bilgesi olan, öncüsü olan. Bu kurumdur. Pirler kurulu vardır. Mesela geçmişte Aleviler, Alevi toplumu, pirler, pirlerin kızlarıyla evlenirdi. Talibin kızıyla evlenmezdi. İkrar bozulur. Talip yolun evladıdır. Mesela babam ben yarın ölürüm dedi. Gerçekten ikinci gün öldü. Gitti 150 kilometre ötede öldü. Allah'tan son dileğim bir talibimin evinde öleyim dedi. Benim de zoruma gitti. Niye diyorsun bunu? Dedi ki oğlum siz benim dünyevi evlatlarımsınız. Ben öldükten sonra verdiğim ikrara, Cenab-ı Hakk'a verdiğim ikrarda bütün talibin günahı benden sorulur. Neden? Çünkü onlara ben yol göstermişim. Yanlış yapmışsam tümünün hesabını vereceğim mahşer günü. Şimdi bunlardan bir haberdir Aleviler. Onun için o hak lokmasını sömürüye saydılar sonra. Yok, pirlik yapan Sadece talip gezmekle geçinen pirler maddi olarak çok fakirdi. Çünkü babam diyordu, talibin verdiğine sakın ola bakmayasın. Bakarsan maddiyata girer, haram olur. Bakma. İsterse bir kuruş o. Hatta şunu yaşadım ben. Aleviler ailede kaç kişi varsa o parayı ufatırlardı. Yani kuruşlara dönüştürürlerdi. Her çocuğun eline tutuştururlardı öğrensin diye. Sen de ver pirine. Sonunda Alevi'yi Cem'de dara tutuyorsun. Cem'den sonra geliyor diyor sen benim onurumu kırdın. Anlamıyor. Dara durmak yücelmek demektir. Yani dara duran insan arınıyor, temizleniyor. Geçmişte bir Alevi ceminde bir can dara durdu mu 5 kişi gönüllü kalkıp onun yükünü paylaşırlar. Alevilik, Alevi ikrarında paylaşım vardır. Mesela annelerimiz dua ederken ya Hızır, rızkı dini alimcidir, tertüre yavandı, marı mılavındı, teneki mano mahovirameke. Yani bütün cümle aleme rahatlık ver, kardeşlik ver, barış ver, rızkını dağıt, börtüye böceğe. Kalırsa bizi de unutma. Bizim dua, yani bunlar Alevi dualarıdır. Alevilik devleti reddeden, vicdan ile birbirine namus sözü verip birbirine bağlı kalan, eli ele, eli hakka.